Real Madrid'de her şey çok güzel başlamıştı. Burada on bir yıldır oynuyordum ve dünyanın en iyi sol beki olduğuma emindim. Kimse benim gibi top kontrolü yapamazdı. Benim gibi çalımlar atamaz, asistler yapamazdı. Ee, sonra bir gün televizyon açtım ve bir Türk takımının maçını izlemeye başladım. İsa'ya benzeyen bir adam vardı. Çalımlar atıyor ve harika goller atıyordu. Bu beni yıkmıştı. Onun adı Hasan Ali Kaldırım'mış. Kim bu adam bilmiyorum ama ama şuna o kadar eminim ki onun ederi Transfermarkt'ta yüz elli milyon vardır.